Belki onayını almadan ne yapmayayım?
Sakın belki onun onayını almadan sisteme alma.
Belki onayını almadan sistem alacağım çünkü attığı sistem alacağım.
Hı? Ha,
Wow.
Yani attığı sistem alırım yani.
tamam süper.
Oğlum çok kötü mapler geldi ya.
Oğlum çok kötü mapler.
Abi la, ben la, la yere bak.
Oh, oh.
Banka oynanır ya.
on beş aydır Rainbow oynamıyorum. otuz aydır Cafe Dostoyevski hiç oynamıyorum. Koridorda. Arkadaş koridorda bakıyor.
Hmm. Ne diyorsun ya?
Mutfakta biri var.
Sen nereden giriyorsun?
Adam vurdu beni.
Ben Blue'dan girdim de.
Ofisten yedim ya. Doktor vurdu beni. Bok gibi oynadım.
Dur oraya geleyim de.
Square'dan çıktım. Ee, burası açık. Dikkat edin dört numaraya.
Nomad'in bir numaralı pinginde birisi var. Yukarıdan sarkarak baş aşağı onu vurabilirsiniz. Nomad ping'e gel.
Bir, bir numara ping nerede lan?
Mer
Ee, şey dolu. dört numara dolu. dört numara dolu. O odanın ismini unuttum ya.
Merdivenden gelebilir miyim?
Merdivenden gelebilirsin ama şeye dikkat et. dört numaraya dikkat et.
Dört numara nere? Ha, ha.
Bir de bir de karşısı
Aa, aa, ne yapıyor Blue'da?
Blue'da mı?
Ne oluyor lan?
Evet, Blue'da oturuyor Melusi.
Hmm, bana yakın kim var şu an?
Ben varım. Üstündeyim.
Göktuğ şeyde bana şey şu dört numaraya bakabiliyor musun oraya?
Vur lan.
A, şeye dikkat et.
Şu an girdiğimde ölecek miyim? Onu söylesin bana.
Ofise dikkat et. Ofise dikkat et. Arkana dikkat et.
Ofiste biri net var. Ben oradan öldüm.
Tamam o nereye bakacağım girdiğimde onu söyle. Onu işaretle.
Ofiste biri var. Ofiste biri var. Dok var.
A'da bomba arkası var.
Yemin ediyorum kafasına vurdum.
The defuser is no longer in your possession.
Sen ölünce pikledim ya direkt.
Friendly, last operator standing.
İnanılmaz.
Ya şunu ben yapsam. Bak bak. Ne yazıyor acaba şu an? Adamın şanslarına bakar mısınız? Bak şimdi kuduruyorum ama ha.
Aslında tak tak yiyecek onu tak tek yiyecek ondan bak şimdi.
O adam ofisten ölecek.
Öyle.
Ya da alttan çıkan biri ölecek. Yakın.
üç, iki, bir, iki.
fifteen seconds left.
Ona bir tane mermi tutulursa ölür.
Ben yiyeceğim.
Ha, gerçi doktu ama.
ten seconds.
Yok mu alması?
Ofisten ölmesine üç, iki, bir. Ofis.
five seconds remaining.
Ne yapıyorsun kanki? Of.
Op four eliminated all friendlies.
Bu vodka. Ben bu vodkayı biliyorum ya.
Yukarıya açalım mı? Şey.
Olur.
Ben şeyden gideyim mi? Server'dan sakin sakin gideyim mi?
We need to locate a bomb.
Ama yalnız kalırsam kötü olmaz mı?
Toprakta
Tamam.
Tavşanım senle topraktan pushladık mı ya?
Yalnız kalırsak gibi olursam dönerim.
Senle topraktan Senle topraktan gitmedik mi ya bir?
Şöyle bir bakarım ucundan. Ya da sizle oynayabilirim. Sizle mi geleyim? Direkt sizle geleyim o zaman.
<laughs> Gö- Göksu'yu peki ignorlaman <laughs> yarım saat.
Beni kimse siklemiyor. Ben de diyorum mikrofon bozuldu.
Abi benim senin sesini açmam lazım. Biraz sessiz konuşmaya başladın.
Aa,
Bak şöyle söylüyor ama. Topraktan diyor.
Ya ev, ev, ev boştu doldu da. O yüzden sessiz konuş.
ağladım ağladım.
Ama ben seni yüz yüze aldım şu anda. Ama yani gü
Abi ben iki saattir sen topraktan gidek mi?
Ten seconds.
Topraktan gidek mi? Topraktan gidek mi?
<laughs>
İmamoğlu neden içeride? İmamoğlu neden içeride?
Five seconds before insertion.
İmamoğlu neden?
<chuckles> Açtım sesini şu anda. Daha demin kırkta çok rahat duyuyordum seni.
A bomb must be located and defused.
Şu an yüze aldım. Yani hani bak <unintelligible> bu kadar.
Eve, eve, eve baskın yedim. O yüzden.
Benim de öyle konuşmam lazım ya.
Melusi Open'daydı bu arada.
Yoktu. Biraz geride bekle, ben sana söyleyeceğim çıkmanı. Shotgun'la bekliyor galiba. Evet, shotgun'la var. Smoke.
You have located a bomb.
Oha, çok keşke ileri gitseydim ya.
Salalım istiyorsan.
Tamam. Yok yok, smoke'larını harcatalım. Gidelim.
Meydan boş.
Zaten bizimkiler de hatch'i açar o arada.
Üst kata gidiyorum. Üst kat da boş gibi. Üst
Kanka çıkıyorum. Şu eşiğe çık, eşiğe prefire atarak çıkabilirsin.
Bir de ha,
kat da,
dörde prefire at dörde.
burada bir yerde olabilir o adam.
Aa burada burada. Aklım çıktı. Smoke yukarıda oynuyor.
Nerede Göktuğ?
bombanın arkasında bir tanesi.
Tamam. Ee, Smoke Blue'ya geldi.
Buraya geldi de.
Blue'ya bakıyorum. Blue'ya bakıyorum.
Blue da tap tap Blue'da. Bana bakıyor.
Açıyorum hatchleri.
Smoke injure olabilir ya.
Yoktur.
Ama olmayabilir. Yani çok yedi ama bilemedim.
Smoke yedim, smoke yedim, kaçtım. Smoke yedim, kaçtım tavşan.
Tamam, iyisin. Smoke bende. Sana pushluyor.
Üstünde mi? Üstünde mi? Çıkayım mı?
Ee, yok yok, sana yakın, sana yakın. Tamam,
Öldü.
Öldü, öldü, öldü.
süpersin. Tamam, server temiz. Ee, bomba arkası A'da A, Melis, Melis'i bomba arkası. Pushluyorum. A şey. Bir tane de connector var.
Bir tane smoke var bende.
One connect, one connector, one behind bomb.
Bombanın arkasındaki öldü.
Op four last operator standing.
Me, me- hayır ölmedi Melis o. Bombanın arkasında. Ay, hayır, pardon, tamam o değilmiş, tamam pardon, özür dilerim.
Tam girin kurun.
Nice.
Op four eliminated.
Sizin de rengi mavi ya. O yüzden şey yaptım ya, kusura bakma.
Yo yo yok.
Fail'ı yalanladım infonu ama.
Yok. Şeyde de orada da olabilirdi diğer tarafta. Yani connector'a yakında olabilirdi yani. Oraya bakmamıştım.
Şimdi başka bir taktik oynamamız lazım.
Evet.
Gireriz aynı şekilde. Giremez miyiz?
Gel mi hissettin?
Fail'ladılar bence ya. Onu burayı tutamayacaklar.
Kapital işini görür herhalde.
Abi çok güzel oynadın ya. Ya o kadar güzel oynadın ki ki biraz
Yok güzel güzel. Sen infolar güzeldi. İyi oynadık.
hiçbir pozisyonda ya. Siz yukarıda ne yaptınız? Yukarısı nasıldı?
Yukarısı güzeldi çünkü bizimkiler içeriye güzel girdiler. Ben de ölmedim yani. Açtım hatch'in ikisini de.
We need to locate a bomb.
Kolaydı.
Sen kolaydı diyorsun da ben senin yanında iki adam vurdum. Onu ne yapacağız?
İşte o yüzden kolaydı.
Ama dedi, ama dedi zaten bizimkiler güzel girdi içeri diye.
Kolaydı dedim.
İşte bakıyor aşağı böyle. Melül melül.
Erkeğin son maçınız.
<laughs>
Ten seconds before insertion.
O orada ben çok bekledim. Hatch'ten bakmadım. Fakat gelmedi yani.
Insertion in five seconds.
Sonra sanırım sona doğru bakarken geldi.
Your mission is to locate
Var. Aa şeye dikkat edin.
İki kişi var Open'da şu an.
Kapkan var bir tanesi de kapkan. Berkan kapkan.
Berkan Kapkan dikkat abi. Tavşan server'ın arkası.
Yakın mı? Yakın.
Yo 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 kır kır rahat rahat kır. Server'ın arkası boş. Şunun arkası boş.
You located a bomb.
Tamam pushladım direkt.
Open'da bekliyorlar bu arada.
Aa çok güzel.
Blue'ya götürdüm kamerayı. Blue'nun üstü de boş şu anlık.
Biz, biz Blue'ya pushluyoruz seninle. Blue'ya pushluyoruz seninle.
Dur.
Geç Blue'ya, ben kapatıyorum kapıyı.
Geldim geldim geldim.
Geç Blue'ya direkt, direkt geç.
Geçtim.
Thorn trap'i olabilir, dikkat et. Tamam. Sen takıl orada. Orada sensin artık. Rahat takıl. Bu bizim çocuklara destek var. Onlarla iletiş.
Hatch'i kapatmamışlar bu arada. Aa, pinimde bekliyor. Open'da.
Yukarıda mı? Ha.
Evet, Open'da bekliyor.
Behind the bomb A. Yoktu, ben de geldim yukarı.
The defuser is no longer in your possession.
Nerede?
Bulamadım. Öyle bakınıyorum.
Şey, dronelar mısın şeyi yukarıyı? Rahatız zaten şu an. Şey square'ı yukarı üst square.
Üst katta ben varım. Üst katta ben varım.
Ha.
Geri burada adam. Yani sondaki oda. Sondaki oda.
dört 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 numaralı.
Solunda.
Nur buraya bas, buraya bas Nur.
Aa,
Onu söylemeye çalışsam da biz söyleyemedik. Geç kaldık biraz.
olur öyle. Tam pinimde şeyde. Çıktı geriye. Arşive girdi bir tanesi.
Friendly, last operator standing.
O adama çok fena fight çekecekler. Blue gelecek.
All friendlies have been. Secure the bombs.
Camera feed up and running.
Op four located a bomb. Protect it. Ten seconds left. Five seconds to insertion.
It'll sting a lot.
Op four has located a bomb.
Nur açayım burayı bir şey olursa atlarsın diye.
Olur. Thank you.
Yapıyor yapıyor yapıyor. Let's go.
Ofis camı açıldı.
Abi bakıyorlar. Zero tanesi. Gir- girdi girdi pinimde.
Ah.
Ah <laughs> ya. Nasıl bakıyorlar.
Bana çok sıkıyor Nur. Çıkacak biraz sonra o zaman.
Elektrik almamak. Aa, İçeri girdi. Adam sayda girmiş olabilir.
Aa, evet side'e girmiş adam. Side'da e, table'ın arkasında. Masanın arkasında.
Gördü beni.
Hmm, çok kötü çıktım abi ya.
Sayda giren öldü.
E, o, o holde iki tane var. Holde iki kişi var.
Şu sayda, saydan içinde, saydan içinde A bombasının arkası olsa.
Duruyor. Plantli. Plantli.
Buraya bo
Ha, o boş değil.
shield arkası. Nur arka, arkaya attırabilirsen sifar attırabilirsin. A bombasının altına atsan olur herhalde.
The bomb defuser has been successfully deployed.
O çıktı, sifir attı zaten.
Valkyrie ben değilim.
Osa burada. A bombasını.
One Op four remaining.
Öldü o.
Defuser
O
Şunu piklesene.
located.
Şunu pikleyeyim.
holde sa- şey connector tarafında.
Protect the bomb. Disable the defuser. Friendly, last operator standing.
Çözebilirsin ya. Çözebilirsin. Çöze çöz. Geliyor. Çikoda kapısında. Sana bakıyor.
Çok iyisin be.
Güzelsin.
Ellerine sağlık.
Çok iyisin cidden be Nur.
Biraz şey kulağa kapadım oynadım. Kusura bakmayın.
Friendly destroyed the defuser.
Mantıklı onu yapacak bir şey yok.
Mission successful.
Saf gitsek bunları biz şaşırtırız ama. Ya da archive pardon. Ne diyorsunuz? Yapalım mı öyle bir şey yoksa düz mü oynayalım?
Abi şaşırtsak bile artık adamlar atak değiştirebiliyor ya zorunluluktan sonra.
O da doğru.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Saçma bence de.
Niye koyamıyorum?
Ben bütün işlere yetişemeyeceğim bu arada.
O işlere giden yok galiba.
Ben gidiyorum da iki tane kapadım.
Aa.
Ten seconds.
Çocuk ya.
Five seconds left. Op four has yet to locate a bomb.
Gösterimi atamadım.
Garaj geliyor.
Be advised, Op four has located a bomb.
Nasıl şey tip, cam açıldı?
Bir şey var galiba.
Açılmamış tamam.
Twitch drone'u var A'da.
Çok iyi be.
Birini kırdım Twitch drone'un.
Çok iyi.
Sky, Sky'da biri var bak.
So server'da, server'da biri var.
Op four, last operator standing.
Oğlum serverda ben varım.
Server'da sen mi varsın?
Ha, yok. Yok yok yok. Evet dur.
<laughs>
Kalite tecavüz değildir.
Ya Göktuğ gürültü yapma.
Sen mi sıktın lan bana?
<laughs> Yok ya.
Yapma yahu.
Nerede bu adam?
Bakayım.
Ben main'de koşturuyorum, yok.
Server infosu
Ah.
Server, server.
yalanı duyan var mı? <laughs>
<laughs> Ya.
Ay yok, garajmış. Nasıl ya?
Ya.
O burada da.
Ha Defuser burada. Oh yeah.
Yok yere öldük ya.
Dur oynayacağım onunla şimdi. Aa, o benimle oynadı. Mind, mind fucking. Sen gösterme bile. Kamerayla önce kadar tavşanla. Pushlayacak şimdi.
B'de B'de.
fifteen seconds left.
Gördün.
Bin de.
ten seconds to go. One friendly operator.
Allah kahretsin. <laughs> Çok özür dilerim. Tavşan ne olur ölme. Kuramaz zaten de. Çok fena sattım ben.
Nice.
You're out of time.
<laughs>
Sen nasıl vurdun? Sen nereden çıkar? Sen pikledin.
Kanka ben tek tek one tap deniyordum.
Arkadaşlar sıkıntılı yer.
Rahat tutarız biz orayı.
Bu elden sonra ayar yapmam lazım ya. Sesliye bağlanamıyorum.
Kız sesli bant ne yapacaksın?
Adam info veriyorsa şayet duymuyorum.
O
Secure the bomb.
Ben ben de duymuyorum zaten.
adamın verdikleri çok iyi değil. Çok kay bir şey kaybetmedi bu round.
Ha, iyi bari.
Konu çok kötü adamın.
Ben duymuyorum, boş ver. Burada dört tane delikanlıyız ya.
Benzer gerçeği yansıtmayan infoları Onat da veriyor.
<laughs>
Server.
Benim
Bomb location
Hayda.
verdiğim info doğruydu bu arada.
compromised. Plan accordingly.
Server infosu doğruydu.
Server.
Adam öldü.
Server adam
Adam öldü, öldü.
Server nasıl doğruydu ya? Server nasıl doğru olabilir? Oğlum.
sanki bak ben burada sanki Berker sanki son adam varken verdin gibi geldi bana.
Ben de Cuma eliyor.
<laughs> Ben öyle geldi bilmiyorum. Berker hakim.
Göktuğ sen niye çok kısık tondan konuşmaya başladın ya?
Eve genk yedim. Eve, eve evin sahipleri
Ten seconds.
Ha?
geldi kardeşim. Annem babam dışarıdaydı, onlar geldi. Uyudular.
Abi
Five seconds to insertion.
Uyandırmayayım onları.
Benim kameram var. Ben kameramdan gördüm ya.
Op four has
Ya
Adamı direkt gördüm yani.
located a bomb.
benim buradan açım vardı. Bu adam burayı kapattı ya. Lan.
Hmm, kıralım. Aç abi.
Aley. Hı. Gel bakalım kafes dövüşü.
Abi çok mu içeride kaldık lan?
Hocam.
Yardım edin.
Sky <laughs> Evet, gördüm.
<laughs>
Allah kahretsin, burayı kim kapattı?
Adam.
Square'a oynuyorlar.
Patron yapıyor. Meydanı dronluyor.
Benim Square'a gitmem lazım. Allah bu ne kadar her yer açık.
Bir dakika, ben naneyi yedim.
Ya her yeri açıyor. İmdat.
Hı? Füze atıyor, füze atıyor, füze atıyor.
Yardım edin.
Füze atıyor.
Ha bu ne be? Yeter artık ama.
Üst katta, üst katta, üst katta, üst katta, üst katta, üst katta.
Ben yukarı çıkıyorum.
White'ta biri var. White'ta biri var.
Yüz öldü.
Burada adam var, içeri girdi Göktuğ. Nerede bilmiyorum.
Nerede?
Burada, burada. beş numara atayım, beş.
Ha. Ama göremedim daha bir şey orada.
Ya burada ya.
Ay çok korktum. Hallway'de.
Nerede? Ha, burada.
Üst katta hallway'de.
Üstümde koşuyor. Ee, böyle gelmiş olabilir.
Down to fifteen seconds. Time expires in ten seconds.
Kapıdan geliyor, kapıdan geliyorlar. Hı.
Op four, last operator standing.
Ya abilerimi çağırdım ya.
Çok iyisiniz ya.
Hostiles eliminated.
Oğlum çok iyisiniz lan.
Çok sapık bir roundtu bu ha. Yani iki ekip içinde.
Ay var ya of çok korktum gerçekten.
Çığlıklar yardım çığlıkları.
Sıçtı. Senin ölüşün çok kötüydü ama gerçekten tam jumpscare'dı ya. Ben gördüm. Tam yanındaydım ben senin.
Ay, ruhum çıktı yemin ediyorum.
Tam jumpscare ya.